Şimdi Lazca'da yeterlilik kipi Türkçeden farklı bir anlama daha sahip. Türkçe'de yeterlilik dediğiniz zaman işte kırabilirim, öğrenebilirim, gidebilirim gibi yapılar <clears throat> akla geliyor. Lazca'da aynısı elbette ki var. Yani gidebilirim, yapabilirim diyebilirsiniz Lazca'da da. Yalnız farklı bir anlamı daha var. Onu konuşacağız üzerinde. Birincisi, daha önce gördüğümüz fiillerden bir tanesini yazalım. Ne demiştik? Visinapam demiştik. Hatırlıyorsunuz. Yani konuşuyorum. Direkt konuşuyorum anlamına geliyor. Ya da pçarum diye bir fiilimiz vardı. Yazıyorum. Şimdi visinapam konuşuyorum. Şunu yazarsanız masinapen, masinapen yazabiliyorum anlamına gelir. Eğer macaren derseniz macaren, bu da yazabiliyorum anlamına geliyor. Şimdi bunun çekimleri var tabi. Sadece iki örnek görün istedim. Çekimleri şöyle. Masinapen, yani ma, masinapen, si, şurada yazalım. Ma, masinapen, si, gasinapen ve hemus ya da diyelim ki Ayşes, asinapen. Konuşabiliyor. Ya da ma macaren diyelim. Macaren, gacaren ve acaren. Yani konuşabiliyorum, konuşabiliyorsun, konuşabiliyor. Yazabiliyorum, yazabiliyorsun ve yazabiliyor. Şimdi bu bir yapabilirlik, bir yeterlilik ifadesi. Malazuri masinapen. Ben Lazca konuşabiliyorum, konuşabilirim. Si lazuri gasinapen, sen konuşabilirsin. Hemus lazuri asinapen, o konuşabilir. Lazca konuşabilir. Dikkat etmemiz gereken burada bu yapı, yani Lazca'daki yeterlilik kipi bütün hangi fiil olursa olsun bu kipte çekildiği zaman üçüncü şahıslar mutlaka Datif oluyor. Yani S eki alıyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Tabi buradan anlamışsınızdır. AN şeklinde, şimdiki zamanda AN şeklinde devam ediyor. Bu Lazca'daki yeterlilik kipi. Gel gelelim ikinci anlamı. Birinci anlamı yeterlilik. Lazca'da bu fiil, yani yeterlilik kipinin Lazca yapısında istenmeden, istem dışı yapılan fiilleri de anlatıyor. Yani birincisi yeterlilik ama ikincisi anlam olarak istenmeden, istem dışı diyelim şuna, dışı bir şey yapmak. İstem dışı bir şey yapmayı da anlatıyor. Peki ne olabilir? Burada ma masinapen diyoruz ama şunu eklersek ne olur? Kırmızı ile ekleyelim. Ma dido masinapen. Ma dido masinapen. Ne demek? Ben çok konuşabiliyorum. Hiçbir insan çok konuşmayı, yani özel bir durum yoksa çok konuşmayı istemez. Ama bunu koyduğunuz zaman aslında bunu yapmayı istemediğinizi, çok konuşmayı, başkalarıyla çok konuşmayı istemediğinizi gösteriyorsunuz. Ma dido masinapen. Ya da ne diyebiliriz? Ma dido masinapen diyebilirsiniz. Ma başka pekala, başka peşkala dido masinapen. İstemediğiniz bir şey. Ya da sürekli Lazların kullandığı bir şey vardır. Türkçe konuşurken kullandığı. Nedir o? Dido ya da zade, opşa. Dido gyai maçkomu. Maçkomen diyelim. Dido gyai maçkomen. Opşa cari maşkomen. Bu maşkomen diye pazar ardışında kullanılır. Çok yemek yiyebiliyorum. Çok yemek yiyebilmek diye bir yapı yok aslında Türkçe'de. Türkçenin gramerinde böyle bir şey yok. Ne demek istiyoruz? İstemeden, istem dışı çok yemek yiyorum. Aslında bu kadar çok yemek yemeyi istemiyorum. Ya da bir diğeri ne olabilir? Mesela gomalimci didomaşu. Dün gece çok içebildim. Yani çok fazla içki şunu bunu içtim. Aslında o kadar çok içmek istemiyordum anlamına geliyor. Evet, bunun sorusu ne olur? Soru ve negatif formlarına da bakalım. Mesela gaçaren.
Gaçareni, si Lazuri gaçareni. Sen Lazca yazabiliyor musun? Si gasinapeni, soru. Si Lazuri gasinapeni, sen Lazca konuşabiliyor musun? Ho ma Lazuri masinapen, var ma Lazuri var masinapen. Yani yine şuraya varı koyduğunuz zaman var maçaren, yazamıyorum, yazma becerim yok gibi. Var masinapen, Lazuri var masinapen. Lazca konuşamıyorum gibi bir şeyi belirtmiş oluyorsunuz, ifadeyi belirtmiş oluyorsunuz. Böylece 13. dersimiz yeterlilik kipini de tamamlamış olduk.